Sevgili takipçilerim, kıymetli dostlar, hepsinden var YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi dostlar neredeyiz? Böyle UNESCO ödüllü gastronominin başkenti Antakya'dayız. Arkamda da görmüş olduğunuz ne var burada? Asi Nehri var. Dünyanın tek tersine akan nehri, yaklaşık 559 kilometre uzunluğunda Lübnan'dan doğuyor. Antakya, Hatay, Samandağ'dan denize akılıyor. Antakya'nın içinden de geçiyor. Şimdi güzel böyle lezzetlerin olduğu memleket dedik, gastronomi şehri dedik. Mükemmel videolar var, mükemmel lezzetler var. O zaman ne yapıyorsunuz efendim? Videonun tadını çıkartıyorsunuz. Buyurun. Efendim herkese merhabalar. İlklerin kanalı, Hepsinden Var YouTube kanalı Antakya Lezzet Festivali'ni ilk yayınlayan kanal olarak yine böyle YouTube'da sizlere güzel, harika, 10 numara bir video yapmaya çalıştım. Neredeyiz? Antakya'dayız. Antakya Belediyesi'nin ilk defa düzenlemiş olduğu Lezzet Festivali'ndeyiz. Şimdi ilk defa bu yıl düzenliyorlar. O yüzden bizim Adana'nın festivali gibi değil. Ama yine böyle ilk olmasına rağmen gayet başarılı. Şimdi Antakya deyince hep söylüyorum, medeniyetler şehri ve gastronomi şehri diyoruz. Zaten burada da kolay gelsin. Ticaret odasının standını görüyorsunuz. Muhtemelen bunların hepsi tescilli değil mi?
Evet, hepsi tescilli.
Hepsi tescilli ürünler dostlar. Bak burada zaten künefe, burada sürk var, tuzlu yoğurt var, küflü sürk var, kabak tatlısı var. Buranın kabak tatlısı zaten bir başka. Bakın ceviz reçeli var. Kıcıdan mı?
Ceviz değil, buranın yerlisi. Yerli ürün o.
Yerli ürün.
Evet, Antakya merkez.
Ama kıcının zeytini farklı diyebilirim ben.
Halı buraya ait.
Heh.
Kıcı değil.
Kıcı değil. Tamam.
Yok yok, halı.
Peki düzeltiyoruz. Düzeltiyoruz. Ticaret odası tescilli olduğu için dostlar ben yanlış biliyorum.
Hepsi Antakya.
Doğrular burada. İyi festivaller diliyorum. Kolay gelsin. Dostlar burada ticaret odasının kurmuş olduğu standla başlıyoruz. Şimdi birazcık daha böyle yöresel yemeklere ağırlık vermişler. Antakya gastronomi şehri dedik. Ağırlıklı böyle ev yemekleri, meze ağırlıklı yöresel yemekler var. Zaten görüyorsunuz burada ablam harika 10 numara ne yapmış? Kısırlarını yapmış. Merhabalar, iyi festivaller diliyorum. Şimdi YouTube kanalıma çekiyorum ben sizi. Normalde ne işle uğraşıyorsunuz? Yani yöresel yemek evden mi satış yapıyorsunuz? Bir dükkanınız mı vardır?
Evden satış yapıyorum.
Çok güzel. Instagram üzerinden mi?
Yok, genelde etrafa.
Çevrenize satıyorsunuz.
Aynen, aynen.
Çok güzel ama buradan belli. Kısırımız görüyorsunuz böyle bol nar ekşili dostlar. Buradan belli oluyor değil mi? Buraya özgü nar ekşisiyle yapıyor ablam. İyi festivaller diliyorum. Burada da garnitürleri var dostlar. Burada festivale gelip ablamdan değerlendirebiliyorsunuz. Ne var? Burada zeytinyağı var. Şimdi Antakya'nın sabunu ve zeytinyağı biliyorsunuz. Defne sabunu ve zeytinyağı Antakya'ya özel. Dostum kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Şimdi hoş bulduk. Sen orijinal zeytinyağı değil mi?
Tabii ki.
Soğuk sıkım, ince sıkım.
Soğuk sıkım erken hasat.
Süper. Tam böyle ekmek banmalık yani.
Kendi natural bahçemizden tabii ki.
Dostlar Vasfi Ağa yağları, böyle zeytinyağları, sabunları da defne sabunu.
Zeytinyağları, sabunları. Kesinlikle defne sabunu %100 organik.
Organik.
Bunlar zeytinyağlı sabun.
Bu da zeytinyağlı.
Organik tabii ki.
Zaten şimdi bu ikisini saçına sür, kel kalmazsın. Bak ben kullanmadım, benim kafam kel. <laughs> Dostum kendine iyi bak, iyi festivaller diliyorum. Burada da mobilya sektöründen abilerimiz var. İyi festivaller diliyorum. Antakya'da ilk. Değil mi? Şimdi lezzet festivali. Şimdi ne alaka diyeceğiz mobilya ama insanlar alacak yemeğini, çayını sizin sehpaların üstünde yiyecekler. Doğru mu? Misafirliğe gelecek, çayını, kahvesini sizin sehpalarda yiyecek.
İkramını bunlar da yapıyor.
Antakya firmasısınız.
Evet.
Süper.
Antakya'nın kendi mobilyaları.
Kendi ürünleri.
Kendi ürünleri.
Ne ürün yani şey MDF midir, gürgen midir, meşe midir, palamut mudur?
Bunların üstleri MDF ile üretiliyor. Ayakları gürgen ağacı ile üretiliyor.
Süper, sağlam, kaliteli mal burada diyorsunuz.
En üst kalite.
Süpersiniz. İyi festivaller diliyorum. Kolay gelsin. Dostlar yan tarafta da tencere, tabak, çanak satan abimiz var. Şöyle dolanacağım. Şimdi dediğim gibi tanıtım çok önemli. Burada da bu iş özellikle bizlere düşüyor. Yani biz YouTuber'lara düşüyor. Çünkü yolda gezerken bir takım arkadaşların henüz burada ne olduğunu bile bilmediğini duydum. Halbuki güzel bir tanıtımla bu arada Antakya Lezzet Festivali adı altında bir sürü aslında reklam yapıldı ama insanoğlu demek ki çok dikkat etmemiş. İyi festivaller diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Tokaçlı Zeytin Mengene Müzesi.
Evet.
Sizin Altınözü'nün ürünleri mi?
Altınözü'ne bekliyoruz mutlaka. Evet. Evet.
Dostlar Altınözü'nün ürünleri bakın zaten zeytinyağının saflığı buradan belli.
Su zeyti bu. Geleneksel yöntemlerle yapılan bir yağ. Türkiye'de demek
Yani geleneksel derken eskiden
eski usul makine değmeden zeytinyağı üretiliyor.
değirmen, taş değirmende.
Evet, taş değirmende makine değmeden zeytinyağı üretiliyor.
Heh, burada da fotoğrafı var.
Evet, şöyle bizim.
Vay dostlar görün.
Evet.
Burada da böyle kurban olduğum annemin. Bak ya.
Babaannem zaten.
Babaanneniz mi?
Evet.
Öyle mi? <laughs> Ellerinden öpüyorum.
Çok sağ olun. Teşekkür ederiz.
Hayatta mı?
Evet, çok şükür.
Maşallah. Bunlarla hayatta.
Kesinlikle.
Değil mi?
Doğal organik şeylerle.
Sağlıkla hayatta.
Kesinlikle öyle.
Bunları da satıyor musunuz aşağıdaki görsel?
Yok, onları satmıyoruz. Dekor amaçlı. Evet.
Anladım. Ama bizim ağırlıklı Mengene Müzesi dediğimiz Tokaçlı zeytin geleceğim.
Şöyle tadım testi yapmak isterseniz. Tamam. Çok güzel, harika.
Ama zeytinin tadına bakmak isterim. Nasıl?
10 numara.
Değil mi?
Bu yüzden ne diyoruz? Söz konusu zeytinse, değil mi müdürüm? İşin özü, altın özü. Kesinlikle.
Hemen.
Kesinlikle.
Dostlar tandır ekmeğimiz de var. Var, zeytin çok başarılı.
Müdürüm görüşürüz.
Zeytin çok başarılı dostlar. Kolay gelsin, iyi festivaller diliyorum.
Sağ olun, güle güle.
Dostlar zeytin çok başarılı.
10 numara ya, çok güzel.
Çok başarılı başkanım. Evet şimdi nereye geldik? Köfteci abime geldim. Kolay gelsin.
Dostlar, Üç Kardeşler Köfte. İsminizi rica edebilir miyim? Nizam Ustam. Ustacım. Şimdi sen Antakya usulü köfte yapıyorsun, doğru mu?
Evet.
Nedir esprisi?
Ya bu
Yani ne eti kullanıyorsun? İnsanlar dana eti.
dana eti. %100 dana eti. İçine 5 kilo ete 1 kilo irmik koyuyoruz.
Tamam.
11 çeşit kendi özel baharatı var, sosu var.
Tamam.
Bu şekilde.
Güzel böyle maydanozla, size özel ince ekmekle, soğanla taşlandırıyorsun.
Maydanoz, zerzevatı, aynen, aynen.
Bol soslu ve yağlı insanlara sunuyorsun.
Aynen öyle.
Peki normalde vatandaşlar gelmek istese işletmenizin yeri neresi?
Cumhuriyet Caddesi Öğretmenler Evi karşısı.
Öğretmenler evinin karşısında size ulaşabiliyorlar.
Karşısında Cumhuriyet Caddesi.
Çok teşekkür ediyorum. İyi festivaller diliyorum. Kolay gelsin. Evet dostlar, şimdi burada yine kıymetli kıymetli Kırıkhan Belediyesi'nin meşhur Kırıkhan ciğeri varmış. Şimdi bunlarla da konuştum videodan evvel. Hatta haftaya geleneksel böyle ciğer haftası kutlayacaklarmış. Şimdi Kırıkhan Belediyesi'nin 29 Mayıs Pazar günü ikinci ciğer festivali var. Başkanım da burada. Kolay gelsin başkanım. Ondan sonra şöyle hemen tezgahı bir çekelim mi şöyle bakalım. Dostlar şimdi aslında festival yeni başladığı için şu an boş görünebilir. Ama az önce ben abimle sohbet ettiğimde süt danası kullandıklarını ifade ettiler. Bir tane de kuyruk yağı giriyorlar. Zaten dürümünü de şimdi abim şöyle çekti. Burada da böyle kimyonu koydu. Şimdi bizim Adana'dan farkı burada süt danasını kullanıyorlar ciğer olarak. Ondan sonra ince lavaş ve soğan salatasıyla taçlandırdı. Başka baharat da atmıyor ustam içine. Şimdi haftaya festivalleri var Kırıkhan'da. Herkesi Kırıkhan'a da bekliyoruz aynı zamanda. Dostlar şimdi geliyorum. Başkanım görüşmek üzere. Şimdi hemen yan tarafında ne var? Sucuk ekmekçilerimiz var. Kolay gelsin. İyi festivaller.
Hoş geldiniz.
Sucuk ekmek diyorsunuz.
Evet efendim.
Şimdi Antakya'ya özgü bir sucuk ekmek midir bu? Yani Antakya'nın sucuğu mu?
Adana'da.
Adana'dan geliyor. Bizim Tekir sucuğu mu yoksa?
Evet.
Oo, ben de Adana'dan geliyorum.
Evet, biliyorum.
Adana dedim, bağrımı yaktın şimdi.
Takip edelim, görüyoruz.
<laughs> Şimdi bizim Tekir'deki besili hayvanlarımızın %100 dana etinden yaptığımız sucuk. Bunu rahat rahat yiyeceksin.
Tabii. Tadına bakacağım, bir daha alacağım bunu.
Gözün kapalı. Değil mi? Aynen öyle.
Tabii, tadına bakacağım burada. Tadımlık yapıyoruz.
Dostlar görün, kilosu da 80 liradan veriyormuş abim. Onlar da nerede? Antakya Lezzet Festivali'nde. İyi festivaller diliyorum. Kolay gelsin. Sucuk ekmeği de 20 liradan veriyor dostlar. Şimdi Antakya deyince künefe, künefe deyince de dalgaç geliyormuş. Böyle gördüğünüz gibi kömbesiyle vesairesiyle 10 numara lezzetlerden diyorum. Burada bayramda özellikle kömbe çok tercih edilir. Kokusu çok başarılı. Tarçın buram buram geliyor şu an burnuma. Burada harika elleriyle ablalarımız açıyor. Bakın orada tahin pekmez var muhtemelen. O tahin pekmez midir? Hurma. Aa, hurma ezmesiymiş. Dostlar görün böyle hurma ezmesini.
Hurmadan yapıyorlar. Gerçi doğru, kömbenin zaten ana şeyi değil mi? Ham maddesi diyebilirim. Değil mi? Kömbenin ham maddesi hurmalı ve cevizli oluyor. Elinize kolunuza sağlık. İyi festivaller diliyorum. Şimdi bunlar fırına girecek dostlar. Ondan sonra bu şekilde çıkacak. Şurayı bir izletmek istiyorum size ya. Hop çıkarttı. Kalıbı oturtmuşsun ablam. <laughs> Evet dostlar, burada da meşhur Antakya'nın künefesi var. Zaten 1949 yılından beri burada bizlere hizmet ediyorlarmış. Künefe burada dönüyor. Burada da pişmiş hali bulunmakta. Arkada da abim hazırlığını yapıyor. Şurada da nelerimiz var? Yeni moda olan böyle soğuk baklavadan farklı olarak bak nasıl başarılı görünüyor. Burada da su böreği yapmış abimiz. Şimdi dostlar burası tam merkezi. Karşıda baklava market. Aslında ben biraz erken geldim. Böyle hatta şimdi kortej ekibi yeni geliyor görüyorsunuz. Protokol yeni geliyor. Ben onlardan önce geldim. Burada da neyimiz var? Antakya yöresel lezzetler diye bakın şimdi orada güzel bir şey gördüm dostlar. Bizim Adana'nınkinden biraz farklı. Bu arada Vali Bey gelmiş. Ona da selamlar olsun. Bakın burada ne var. Ustacığım kolay gelsin. Ne yapıyorsun? Kağıt kebabı yapıyorsun. 10 numara görünüyor. Eline koluna sağlık. Burada da pişmemiş hali var. Dostlar görün. Antakya'ya özgü tamamen. Burada yine Antakya'ya özgü kendilerinin yapmış olduğu tavamızı görüyorsunuz. Bak soğanlara bak. Burada da Antakya usulü tantuni dostlar. Bizim Mersin'deki gibi değil. Daha farklı, daha sulu farkındaysanız. Ama ekmeklerine diyecek laf bulamıyorum. Ustacım eline koluna sağlık. Burada da neler var? Bak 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 olaya bak abi. Abi işte şimdi bunu gördüm, aklıma aldın. Ustacım kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
İyiyim abi, siz nasılsınız?
Bizlerdeyiz elhamdülillah. Çok sağ olun. Dostlar şimdi Antakya'nın Adana kebabı kıyması bizim Adana'nınkinden farklı. Gördüğünüz üzere içinde böyle bizim beytiye doğru kaçan bir lezzet var burada. Bir de dana eti kullanıyorlar.
Evet, biz de dana eti kullanıyoruz.
Doğru mudur? Dana ve kuyruk yağı da giriyor musun kuyruk yağı?
Yok, kuyruk yağı girmiyor.
Değil mi? Kuyruk yağı girmiyorlar. Kuyruk yağını burada siz şeye giriyorsunuz. Kağıt kebabına ya da tepsi kebabına mı?
Kuyruk yağı hiç kullanmıyoruz.
Siz kuyruk yağı hiç kullanmıyorsunuz. Gerçi doğru. Hani Antakya'da çok tercih edilen bir lezzet değil. Ama çok şey kaçırıyorsunuz. <laughs> Ondan sonra da bakın dostlar burada pişirmiş abimiz. Soslu ekmeğini de orada hazırlıyor. Eline koluna sağlık. Bizim kasap. Doğru mu? Bizim kebap, özür dilerim. Bu da 1980'den beri böyle bizlere hizmet eden bir işletme. Kolay gelsin, iyi festivaller. Dostlar şimdi karşıda Çankaya gazozları var. Şöyle oraya doğru da geçeceğim ama protokol geldiği için çok da böyle kusura bakmayın.
Şimdi Çankaya gazozlarının da bir standı var burada. Hatta şöyle burayı çekmek istiyorum. Bakın ne güzel bir stand kurmuşlar böyle. Çankaya gazozu yine Antakya'ya özgü. Güzel böyle yöresel bir lezzet dostlar. Her çeşidi var. Ahudutlusu var, mangolusu var, mandalinalısı var. Şöyle bunu da yeşil elmalısı var. Bunları da görün. Burada güzel bir stand hazırlamışlar. Dediğim gibi protokol geldi. Kalabalık başladı. Dostlar 3 gün sürecek Lezzet Festivali ve ilki. Burada da işte Antakya'nın olmazsa olmazı. Kolay gelsin, iyi festivaller. Hatay mutfağının, gastronominin başkentinin olmazsa olmaz oruk değil mi?
İçli köftesi, oruk bu, oruk. İçli köfte değil abi, oruk bu. Taş ocağında pişer bu, bakır tepside. Dışında köfteliğinde de et vardır, içinde de et vardır. İçli köftenin dışında bu un ve yumurta vardır. Bundan dışında köftelik et vardır.
En büyük farkı da bu değil mi?
Evet, bakır tepsi olması, zeytinyağı içinin dışında et olması.
Bir de bir püf nokta daha var bence.
Bakır haşlamıyoruz işte, bakır tepside fırında, zeytinyağında.
Haşlamıyoruz biz bunu. Değil mi? Heh, tamam. Dostlar bakın burada da yine Antakya yöresel yemeklerinden biber, etli ekmekleri var. Kömbemiz var. Kaytaz böreği mi o? Bu kaytaz böreği bu arada dostlar.
Yeşillikleri de oraya.
Burada bu nedir?
Tamam, bir yok kalsın böyle, kalsın böyle.
Katıklı ekmek.
Şunu kaldır.
Tandırda yemişler organik çökelek, zafer, küncü.
Tamam. Bu nedir?
Bu da ıspanaklı ekmek. Tamamen organik pide.
Ispanaklı ekmek. Evet.
Evet, hem pide çok güzel.
Bulguru ver, leğende, eldiven ver bir tane eldiven.
Tandırda aynı tavada sabah gibi yapıyor hepsini.
Çok güzel. Dostlar Antakya yöresel lezzetler olarak burada da zaten hepsini.
Bu da saçımız zaten pişen olan burada ısıtıp veriyoruz.
Oo bak vitamin çiftliğini gördüm ustam.
Aynen öyle. Yöresel Aynen öyle, evet.
Vitamin çiftliğini gördüm orada. Antakya deyince yeşillik, yeşillik deyince maydanoz.
Yeşillikler, maydanoz. Türkiye'nin %55'ine maydanoz Hatay'dan gider.
Bak. Bak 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 bak.
Samandağ'ından gider abi.
Organik samırsak, organik soğan.
Samandağ'ında bak.
Evet.
Hepsi organik.
Oo.
Taze soğan abi.
Şimdi en çok dikkatimi çeken bura oldu. Ben yeşillik manyağıyım, kusura bakmayın.
Burası Hatay Aşçılar Dernek yeri abi burası.
<laughs> Değil mi? Abi burada bunları limonlayacağım, böyle zehrini alıp yiyeceksin. İyi festivaller diliyorum, kolay gelsin.
Görüşürüz birazdan. Şu canlı yayında sandviç yapacağız.
Öyle mi? Tamam, geliyorum.
Ha, kısır kısır yapacağız.
Kısır yapacağız canlı yayında. Tamam, geleceğim. Dostlar hemen alt tarafa doğru iniyorum. Burada da ablamızın bir standı var. Kolay gelsin. Siz de obruk kızartıyorsunuz herhalde değil mi? Yine yöresel yemekler. Şimdi bir işletmemiz mi vardır?
Evet, Zehra Hanım.
Merhabalar, kolay gelsin. Heh. İşletme sahibi sizsiniz. Öncelikle iyi festivaller diliyorum. Antakya'ya hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkürler.
İlk defa bu sene başladı değil mi?
Evet, yöresel lezzetler üzeri ilk defa yapılıyor. Ticaret Odası Valiliğin düzenlediği bir etkinlik. Çok güzel bir etkinlik.
Bence geç kalınmış bir etkinlik.
Evet, çok güzel, renkli, bayağı da olması gereken bir şey.
Evet, aynen öyle. Hayırlı uğurlu olsun.
Yöresel ürünlerimizin hepsini en güzel haliyle yaptık ve burada tanıtıma, satışa getirdik.
Şimdi elinize kolunuza sağlık.
Sağ olun.
Bir işletmemiz mi var? Böyle bir dernek misiniz?
Evet, yerimiz var, bizim işletmemiz var.
Heh.
Kendimizin, kadınların çalıştığı, ürettiği yöresel ürünler üzerinde güzel bir tesisimiz var.
Süper.
Sağ olun. Burada da hem satışını hem tanıtımını yapmaya geldik.
Vallahi harika görünüyor. Hepinizin eline koluna sağlık.
Sağ olun.
Kadın eli varsa, hanım eli varsa, anne eli varsa orada saygıyla eğiliyoruz.
Hepsi kadın eli, %100. Evet, hepsi anne eli, kadın
Maşallah, Allah sizlerin yokluklarını bizlere vermesin. Dostlar, stand da burada. Böyle görüyorsunuz. Şemun Antakya Yöresel Lezzetler diye. Hanımefendinin güzel böyle bir işletmesi. Bak bak.
İkram edelim, buyurun lütfen.
Şöyle teşekkür ederim. Ağzımı yakın şöyle benim bir. Teşekkür ediyorum. Dostlar, tadına bakacağım. Bismillahirrahmanirrahim.
Için hazırlanan bu kara kılçık buğdaylarımızın pirikleri çoğu zaman çerezlik olarak tüketildiği gibi Antakya mutfağının
Harika. Dostlar, Antakya mutfağının vazgeçilmez destekleri. Teşekkür ediyorum. İyi festivaller. Şimdi bakın burada ne var. Şimdi bakalım mı? Ne yapıyorlar? Kolay gelsin. Ne yapıyorsunuz burada? Aşır. Bir daha alabilir miyim?
Aşır yapıyorum.
Aşır yapıyorsunuz.
Evet.
Ne var bunun içinde?
Buğday var, et var, nohut var, baş biber var.
Antakya'ya ait yöresel bir lezzet. Doğru mudur?
Aynen hocam, evet.
Dostlar, tamamen gastronomi şehri. Ustam, eline koluna sağlık. UNESCO ödüllü gastronomi şehri Antakya'da harika lezzetler, yöresel lezzetler festivalde devam ediyor. Hepinizi Antakya Lezzet Festivali'ne bekliyoruz. Şimdi karşıda neyimiz var? Künefemiz var. Oraya da bir bakalım. Şöyle abim orada leopar desenini vermiş. Kolay gelsin. İyi festivaller. Leopar desenini hazırlamışsın dostum.
Evet efendim.
Cevizli mi yoksa
Peynirli efendim. Hatay künefesi peynirli.
Künefe peynirli olur abi.
Hangisini seviyorsunuz?
Peynirliyi severiz. Künefe peynirli olur ya.
Ama cevizsiz de güzel olur.
Tamam. Cevizli olursa o neye girer?
O künefe değil.
Künefe olmaz o.
Şöyle, hayır. Olur ama bak bunu taze yiyeceksin.
O kadayıf olur.
Heh, o kadayıf olur. Aynen öyle.
Taze yiyeceksin, onu bir gün kalsa da yine de şey etmez.
Ama
peynirli istiyorsan şeyli olacak. Peynirli.
Şimdi dostlar yöresel yemek dedik. Yöresel abilerime denk geldim.
Doğru,
Gerçek künefe bu, gerçek.
Gerçek künefe değil mi?
Gerçek künefe bu. Katkısız bir şeysiz.
Şimdi cevizli olsaydı ya da fıstıklı olsaydı O zaman kadayıf
kadayıf olurdu.
Onu ben de biliyorum.
olurdu.
Gerçi bu bizim Hatay'ın şeyidir.
Tescilli, tescilli, tescilli.
Alameti fabrikası.
Aynen öyle. Dostlar, Meclis Künefe 150 yıllık tarifiyle yapılan meşhur künefeyi burada tereyağlı bir şekilde sunuyor bizlere. Onlar da Antakya Lezzet Festivali'nde. Ellerinizden öpüyorum, saygılar. Sizlere de. Dostlar, hemen yanında Öztoprak Pastanesi, böyle soğuk baklavalar. Oo, tezgaha bak. Şimdi yeşilin her türlüsünü severim. Az önce ne dedik? Yeşilliği seviyoruz dedik. Burada da yeşil yeşil Antep fıstıklarını görüyorsunuz. Ondan sonra kolay gelsin. İyi festivaller. Böyle burası lezzet durağı gibi olmuş. 10 numara çeşit çeşit tatlıları insanlara sunuyorsunuz. Yüzünüzden de belli oluyor. Allah neşenizi bozmasın. Dostlar, Antakya Lezzet Festivali'nde böyle harika 10 numara tatlı çeşitleri de bulunmakta. Hemen yan tarafta afiyet olsun. Hemen yan tarafta ne var? Çulha burada Türk kahvesini ve cezeryeyi sunuyor bizlere. Cezeryesini görün. Kolay gelsin, iyi festivaller.
Kahvemiz ne kahvesi?
Türk kahvesi, Hatay kahvesi.
Türk ama nereden geliyor? Ha, Hatay. Yurt dışından gelmiyor mu?
Siz Hataylı değilsiniz herhalde.
Ben Hataylı değilim. Ben Adana'dan geliyorum.
Hatay özgü kahvesi vardır.
Heh.
Türk kahvesi ayrıdır, Hatay kahvesi ayrıdır.
İşte bu.
Türkiye'nin en fazla kahve tüketen şehri Hatay'dır. Türkiye ortalamasının 100 katıyız biz.
Süper. Tamam, siz zaten kahve bizim normal içtiğimiz kahveden bir tık daha böyle koyu ve acı olur.
Bizde 3 çeşit kahve olur Türkiye'de.
Tamam.
Türkiye'de sadece şu kahve satılır.
Tamam.
Açık kahve.
Evet.
Hatay'da orta ve koyu satılır.
Tamam. Koyusu da bu.
Hatay'da Arapa ağırlığı olanlar koyuya doğru yönelirler.
Heh. Evet.
Normal yani dışarıdan gelenler ya da bizim gibiler ortaya daha fazla yönelirler yani.
Bizim gibiler. <laughs> Tamam. Siz üretiyorsunuz. Sizin yetiştirmeniz.
Evet, her şey bize ait. Her şey bize ait.
Helal olsun. Elinize kolunuza sağlık.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Festivalde olduğunuz için de teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
İnsanlara doğruyu öğretiyorsunuz.
Teşekkür ederim.
İyi festivaller diliyorum. Kolay gelsin. Dostlar yan tarafta da yine baklava market diye tereyağlı Antep fıstıklı baklava yapıyorlar. Cevizli baklava yapıyorlar. Onu da şöyle bir göstereyim. Şimdi şu tarafa doğru yürüyeceğim.
Abi şunu da al abi.
Bir tık daha bizim Adana'nın festivaline göre bir tık daha böyle ne derler, tanıtımının yapılması, standlarının daha fazla olmasını isterdim. Daha çok böyle yöresel yemek ağırlıklı olmuş. Gerçi doğru, Antakya deyince zaten yöresel lezzet, gastronomi akıllara geliyor. Bunu da düşününce gayet normal buluyorum. Mesela bakın burada yine yöresel lezzetlerle kolay gelsin, iyi festivaller diliyorum. Nelerimiz var burada şimdi?
Burada Şiraz yöresinin ceviz tatlısı, turunç tatlısı, incir tatlısı şöyle.
Evet. Oo.
Burada patlıcan, cevizli patlıcan tatlısı.
Tamamen sizin yapımınız.
Evet, evet. Hatay'a
El yapımı, Hatay'a özgü.
özgü, Antakya'ya özgü bir kesinlikle içinde ne makine işi var ne de
Hah. Makina işi değil. Glikoz yok.
glikoz.
Bildiğimiz böyle 10 numara lezzeti sunuyorsunuz.
Evet, bildiğimiz şeker. Bildiğimiz bugünlerde 25 liraya aldığımız şekerle yapıyoruz.
Vallahi helal hoş olsun. İyi festivaller diliyorum.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin. Dostlar yine böyle hanım eli 10 numara bir yer var burada. Batı Ayazlı Şener Usta. Doğru mu?
Evet.
Siz şimdi bir dakika. Bura meze dostlar. Antakya deyince yine diyorum. Meze, humus,
Evet. Evet. Cevizli biber,
cevizli biber.
közlenmiş patlıcan, taratura, zeytin salatası.
Evet. Evet. İşte bu kadar. Zaten sofralarınızdan eksik olmayan bir lezzet bu. İnsanlar ne yapsınlar? Antakya'ya gelsinler.
Yesinler.
Yesinler değil mi? Festivale katıldığınız için teşekkür ediyorum. Bu lezzetleri bizleri tattırıyorsunuz. İyi festivaller. Kolay gelsin. Dostlar şimdi şöyle aşağıya doğru ineceğim.
Bakalım. Afan kahvesini biliyorsunuz zaten bugün Instagram'da vesaire de paylaştım. Şimdi haytalı dediğimiz dondurmalı haytalı yapan işletme. Kolay gelsin kardeşim. Ben Adana'dan geliyorum. Şimdi Adana'daki arkadaşlar beni sevmez. Ben bici bici yemem. Çünkü niye? Burada orijinal 10 numara ne var? Haytalı var abi. Mısır nişastası ve süt.
Süt ve mısır nişastası altı, üstüne kendine has dondurması, sütlü vanilyalı ve en son şöbe ekliyoruz.
Aynen öyle. Ve 1913 yılından beri
1913 yılından beri yapıyoruz.
var olan lezzet. Adanalılar bana kızacak yine ama Haytalı'ya herkesi bekliyoruz. Yesinler değil mi? Affan kahvesi. Görüşürüz dostum. İyi festivaller. Dostlar. Şimdi yaklaşık 581 tane lezzet çeşidiyle UNESCO Gastronomi şehri seçildi. UNESCO Gastronomi ödülünü aldı. Şimdi festivalle alakalı, yani yöresel yemeklerle alakalı kısım bitti. Birazcık daha burası incik boncuk işine dönüyor. Kapanışımı da Mustafa Kemal Atatürk'ümle yapıyorum. Allah'a emanet olun dostlar. Saygıyla kalın, sevgiyle kalın. Hepsinden Var YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.